Çok teşekkür ederiz. Herkesi korkutan, rakiplerini tir tir titreten, söyleyemedim bile, Eslemnur Hanım geldiler. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim. Çok güzel performanslar izledim.
Evet.
Üçü de birbirinden güzeldi. Tuğba Hanım beğenmiyor kendisini ama güzel yarıştı. Başlarken biraz soğukluk yaşadı. Sonrasında nasıl şahlandığını gördünüz değil mi?
Evet.
Kızamıkla birlikte. Ümit ediyorum ki işte o kızamıkla birlikte başlayan o ivmeyi siz ilk başında yakalayacaksınız.
İnşallah bakalım.
Hadi gelsin ilk soru. Bunun dışında bu anlamda kullanılan bir zarftır. Mesela ikileme olarak da kullanırız muhabbet sıkıştığı noktada. E bunun dışında daha daha gelsin yenisi.
Daha.
Çok daha kolayı. dört yüz puan da buradan kaldırırız. Konutlar topluluğu efendim.
Site.
Çok güzel. Haydi geliyor yenisi. Bilgi sorusu. Çok basit bir soru. Görelim. Mars'ın diğer adıydı. Bulursunuz bulursunuz.
Biliyorum.
Böyle hani eski bilim kurgularda filan da daha çok bu isim kullanılırmış. Nokta nokta Mars'tan gelenler değil de.
Biliyorum ama Mars'ın diğer adı. Mars.
Alın bir harf.
Tam bir harf alayım.
Aldık bir tane.
Merih.
Merih. dört yüz puan değerinde. bin iki yüz yaptı kasayı. Şimdi beş harfli tek kelime. Mecazi anlamı devrede. Ama yaygın kullanılan bir anlam efendim. Mecazi anlamda bir kimsenin ilişkide olduğu kişiler muhit de denir.
Çevre.
Çok güzel. bin yedi yüz. Ne kadar hızlısınız ya.
<laughs> Konsantre.
Bazen ürküyorum sizden.
<laughs> Konsantre oldum.
Maşallah maşallah. Hiç bozmayayım efendim. Bu zaten çocuk oyuncağı gibi bir soru.
Tamam.
Araya bir gireyim dedim o yüzden.
Tamam. Tamam.
altı yüz puan birden kazanacağınıza eminim ama. Yavru vatana özgü tavayı ızgarayı seven peynir. Aa, yapmayın.
Yavru vatana özgü tavayı ızgarayı seven peynir.
Yavru vatan Kıbrıs malumunuz.
Evet. Evet.
Kıbrıs.
Aa, ne deniyordu?
Kıbrıs'ın meşhur tavayı ızgarayı seven kızartma. Hı.
Evet. Hmm, tavayı ızgarayı seven peynir.
Alın bir harf.
Tam bir harf alayım.
Aldık bir harf. L harfi. Ortada. Kötü yerden geldi ya.
Neydi ya bu? Yavru vatana özgü tavayı ızgarayı, tavayı ızgarayı seven.
Yani kızartma peyniri olarak daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Ama orada türlü türlü, biz daha çok kızartıyoruz aldığımız zaman da türlü türlü yemeği yapılıyor.
Hı hı.
Hamur işlerinin içerisine katılıyor.
Değil.
Bir harf daha alayım. Sürem gidiyor.
Aldık bir tane daha. Hoppa, iki L yan yana. Bundan daha karakteristiği yok.
Hellim.
Hellim. iki bin yüz oldu kasa. Birazcık süre harcadık ama hızlı başlamıştık zaten.
Evet. Hı hı.
Yani bir sızıntı yok.
Tamam.
Merak etmeyin. iki dakika yedi saniyeniz var. Şimdi altı harfli cevapların ikincisiyle haşır neşir olacaksınız. Sonra sizi biraz zorlayacağını düşündüğüm bir böyle tren yolculuklarıyla ilgili bir sorun var.
Hı hı.
Sonra akacak gidecek.
Tamam.
Eslemnur Hanım. Ha gayret. Şunu bir halledin. Aralıklı olarak, aralıklı bir biçimde, arada sırada, nadir, nadiren.
Aralıklı olarak aralıklı bir biçimde arada sırada nadir nadiren. Hmm. Aralıklı bir biçimde arada sırada.
Yani her anlama görünüyor. Mesela nadiren görüşüyoruz, nokta nokta görüşüyoruz. Arkadaşımın saçları aralıklıdır.
Hmm.
Ya da arkadaşımın saçları nadirdir. <laughs> Pek görülmez yani. Yapmayın yahu.
Nadiren.
Çok süre kaybettik. Alalım bir harf.
Tam alayım.
Tamam, aldık bir harf.
Aralıklı olarak aralıklı bir biçimde arada sırada.
Yani pek öyle sık sık görüşmüyoruz. Nadiren görüşüyoruz. Ya da yani saçlarım bayağı aralıklı oldu. Yani buralar gitti.
Seyrek.
Seyrek. Gelmiyor insanın aklına. İşte bunun ismi basiret bağlanması. Bir de şundan korkuyorum. Çünkü pulman demiştim. Bana böyle bakmıştınız.
Evet. Bilmiyorum.
Gelsin bakalım. Çocukluk yıllarında mı kaldı en son tren yolculuğu?
Evet.
Görelim. Diyor ki kompartımanlara ayrılmış oturma yerleri yatağa dönüşen vagonlar.
Hmm.
Bunlar için kullanılır bu söz. Sonuna aldığı ekle birlikte yedi harfli bir söz. Nokta nokta vagon.
Yataklı. Ha değil yataklı değil.
Ah, harf istediler. Harf istediler efendim.
Yatağa dönüşen diyor zaten.
Harf istediler. Harf istediler. Yabancı kökenli bir kelime aradınız. Yataklı dediğiniz o bir oda gibidir.
Bir şey doğru zaten yatak geçiyor içinde evet.
Evet, yani o size aittir.
Hı hı.
Hatta tuvaleti falan vardı.
Hı hı.
Hala seferde mi onlar bilmiyorum.
Kompartımanlara ayrılmış.
Bunlar oturma yerleri. Yatağa dönüşüyor.
Oturma yeri yatağa dönüşüyor.
Hı hı. Böyle hayır, batı kökenli bir kelime arıyoruz.
Döşek. Hayır. Batı.
Ya pulman gibi bir şey arıyoruz.
Pulman gibi.
Evet, pulman da işte koltuklu olanlar.
Keşke bir tane daha şey alsaydım, harf alsaydım.
Keşke, keşke, keşke.
Çıkmayacak sanırım, yok. Gitti.
Duydunuz mu acaba bunu?
Kuşetli yok, hayır hiç duymadım.
Kuşetli.
Bir gün kuşetli bir tren vagonda e, tren yolculuğu yaparsanız beni hatırlayın.
Hiç duymadım. Tamam, <laughs> olur.
Olur mu efendim? Bir alkış daha lütfen. Bir alıntı alkışı. Çok güzel gelmişti buraya kadar efendim. O güzellikten dolayı hala hazırda sekiz bin yüz puana da ulaşabilecek durumda. Kazandırmayacak size ama belki hak ettiğinize biraz yaklaşırız.
Hı hı. Tamam.
Hadi ivmemizi kaybetmeyelim. Buyurun. Sonuna aldığı ekle birlikte yine yedi harfli bir kelime. Nasıl sorulmuş? Ayak diremeyi, üstelemeyi alışkanlık haline getirmiş kişiler için kullanılır bir tabir.
Ayak diremek, inat, inatçılık,
Aha. Ya da böyle sürekli üstelemek ne olur? Yani sen hı?
ısrarcı, ısrarcı.
Israrcı. Sekiz harflidir, iki kelimeden oluşur efendim. Coğrafya bilgisi. Şu kadarcık hem de. Gelsin. Geniş anlamda İran'ın kuzeydoğusundan Çin'in batısına kadar uzanan coğrafi bölge, iki kelime.
İran'ın kuzeydoğusundan Çin'in batısına kadar uzanan.
Bayağı uzun bir bölge, yani at koştur öyle bir bölge. Ki koşturmuşuz.
Ne? Ya.
İki kelime, iki kelime.
Sekiz harfli iki kelime. Harf alayım, sürem bitiyor, çıkmayacak.
Yapmayın yahu. Durdurduk efendim. Bulursunuz siz bunu. Kusura bakmayın da bulursunuz siz bunu. Şimdi aklınıza gelmiyor.
Evet, aklıma gelmiyor.
Hani peki şeye ne deniyordu? İşte İran, Irak, işte Suriye, orasılar.
Orta Doğu.
Hı, bu?
Orta Doğu deniyordu buralar.
Bu Çin'e doğru.
Orta Asya.
Çin, Orta Asya. yedi yüz puan değerinde. sekiz harflidir. Moraller bozuldu Eslemnur Hanım, biliyorum.
Evet.
Ama istiyorum ki yani sorularınızın hepsini görün. Hadi bak, Tuğba Hanım'la yaptığımızı yapalım.
Ben de istiyorum. Bakalım.
Bir anda hızlanalım. Yapar mıyız?
Umarım.
Umarım mı?
Yani modum düştü.
Peki.
<laughs> Bilmiyorum, bakalım.
Tenis demiştim. Yine bir modunuz düşmüştü.
Evet.
Buyurun geliyor. Teniste servis sırasında topu üst üste iki kez fileye çarptırmak veya servis alanının dışına atmak.
Harf alayım. Teniste servis sırasında topu düşecek.
Üst üste iki kez. Yani bir de değil, iki kez.
Hı hı.
Ay pardon falan denemeyecek bir şey değil bu. Kural koymuşlar.
Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor.
İki kez efendim.
Tenis
İki kez o yanlışa düşmek. İki kez. Bilen var mı? Var.
servis sırasında topu üstüne iki kez fileye çarptırmak veya servis alanının dışına atmak.
Hı hı. İki kez aynı yanlışa, aynı şeye düşmüş. Neydi o? Yanlışlıkla yapılan şey.
Hata.
Hata.
Hata. Ne hata?
İki kez üst üste yapılan çift hata, vallahi söyledi.
Çift hata.
Hepsi
Değil mi? Bazısını dağarcığımızda, bazısını pratik zekamızda. Ama Eslemnur Hanım şu anda diyor ki bitse de gitsem. Buyurun yenisi gelsin efendim. Kaval, baldır ve uyluk kemiğinin birleştiği yerin üstünü örten oynar kemik. Hayırlı olsun, süreyi bitirdiniz.
Evet.
<laughs> Ama bunu bulacaksınız. Bulursunuz. Kaval, baldır ve uyluk kemiğinin birleştiği yerin üstünü örten oynar kemik.
Hı hı.
İki kelime.
Benim şu an tamamen durdu kafam. Hani modum bittiği için bütün bildiğim kelimeleri unuttum.
Bir saniye, bir saniye. Size yardımcı olacağım. Size yardımcı olacağım. Kaval, baldır, uyluk.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Hepsinin birleştiği yerin üstündeki sanki bir örtü gibi böyle bir...
Hı hı. Diz kapağı. Diz kapağı.
Size küstüm.
Ben bu değilim gerçekten. Yani çok ah, bilmiyorum, üzüldüm şu an.
Ben de üzüldüm ve de size küstüm.
Adım işte, evet.
Nasıl barışırım biliyor musunuz?
Evet.
Bir daha gelirsiniz.
Olur, isterim.
Hadi bir kocaman alkış. Yalan.